Gördüğünüz bir şeyin makine olup olmadığını anlamayı kolay zannedebilirsiniz. Ne var ki bazı makineler öylesi basittir ki bunların makine olma özelliğine sahip olduğu anlaşılmaz. Beyzbol topuna vuran sporcu, kürek sallayan işçi, somun anahtarı kullanan çocuk yaptıkları işte birer makine kullandıklarının farkında olmayabilirler. Aslında beyzbol sopası, kürek, somun anahtarı bunların her biri kaldıraç dediğimiz birer basit makinedir. Makineler bir cismi hareket ettirirken yaptığımız işte sarf edilmesi gereken kuvveti azaltırlar. Makinelerin bu özelliğine mekanik üstünlük denir. Bir ceviz kırıcıyı kullanarak kaldıraç denilen makineyi kullanmanın mekanik üstünlüğünü gözlemleyebiliriz. Bu deney için bir ceviz kırıcıyla biraz yara bandına ve bir miktar cevize ihtiyacımız vardır. Önce üç adet yara bandını ceviz kırıcının iki ucuna, sonra da ortasına sarın. Cevizi kırıcının arasına yerleştirin. Ceviz kırıcıyı önce en dipteki bandın hizasından tutarak bu cevizi kırmaya çalışın. Sarf ettiğiniz güce rağmen başarılı olma şansınız azdır. Sonra aynı deneyi ceviz kırıcıyı ortadaki ve en sonunda da en uçtaki işaret yerinden tutarak tekrarlayın. Kaldıracın mekanik üstünlüğünü şimdi de başka bir deneyle görelim. Kaldıraç denen makine bir tahta ya da sağlam bir çubuğun sağlam bir yere dayanmasıdır. Dayandığı bu noktaya destek denir. Tahtayı aşağı iten delikanlı, işi yapan yani gücü temsil eden taraftır. Kaldırılmaya çalışılansa yüktür. Güçten desteğe kadar olan uzaklık kuvvet kolu, yükten desteğe kadar olan uzaklıksa yük koludur. Desteğin yerini değiştirirsek, yükü kaldırmak için gereken güç miktarı da değişir. Güç kolu, yük koluna oranla ne kadar uzunsa, yükü kaldırmak için gereken kuvvet de o kadar azalır. Kaldıraçlar, yükün kaldırılması için gereken kuvveti azaltan basit makinelerdir. Desteğin yükle güç arasında olduğu kaldıraç tipiyle gelin bir deney yapalım.
Bunun için üç kalem, iki lastik şerit, otuz santimlik bir cetvel ve üç adet madeni para gereklidir. üç kalemi lastik şeritlerle bağlayıp bu kalemlerden bir destek yapın. Destek tam ortada kalacak biçimde cetvelin on beşinci santimini desteğin üzerine yerleştirin. Şimdi iki madeni parayı dikkatlice onuncu santime koyun. Bunlar yapılan deneyin yüküdür. Üçüncü parayı ise güç olarak kullanacağız. Gücü önce yirminci santime koyun. Sonra yirmi beşinci santime, en sonunda da otuzuncu santime. Gözlemlerinizi not edince bu deneyden yukarıdaki kuralı doğrulayan bir sonuç çıkacaktır. Desteğin yükle kuvvet arasında olmadığı kaldıraç tipleri de vardır. Desteği kaldıracın bir ucuna taşıyalım. Yükün güçle destek arasında olduğu bu tip kaldıraca örnek olarak ceviz kırıcıyı gösterebiliriz. Şişe kapağı açıcı da bu tip bir kaldıraçtır. Yapılması imkansız olmasa da güç olan bazı işleri yaparken fark etmeden de olsa kaldıraç kullandığımız olur. Bu delikanlı topu sahanın dışına kadar yolladığı atışında bir kaldıraç kullandığının acaba farkında mı?